Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye başardı. Sonunda T S K'ya teslim edildi. Kıymetli izleyenler, Erdoğan yüzde sekseni milli olan bir savunma sanayine sahibiz dedi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin zincirlerini kırdığı alanların başında savunma sanayi geliyor. Unutmayın, göreve geldiğimiz yüzde yirmisi milliydi. Şimdi yüzde sekseni milli olan bir savunma sanayine sahibiz dedi. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sakarya Milli Savunma Bakanlığı Arifiye Yerleşkesi B M C işletmesinde yeni nesil fırtına obüsleri teslimat töreninde konuştu. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları şöyleydi. altı adet yeni nesil fırtına obüsünün ülkemize, ordumuza hayırlı olmasını diliyorum. Yeni nesil fırtına obüsleri pek çok avantaja sahip. Obüslerimizin beka kabiliyeti hem de ateş gücü artırılmıştır. Kazandırılan ilave yetenekler arasında artış kontrol, otomatik mühimmat yükleme, yangın söndürme, yeni paket askı donanımı, yeni nesil yardımcı güç unsuru bulunuyor. Fırtına obüslerinin gücüne güç katan sistemlerle dışa bağımlılık azalmış oldu. Fırtına obüslerimizde iki bin yirmi beş yılından itibaren geliştirilen motor ve transmisyonu kullanacağız. Savunma ürünleri ihracatında zaman zaman karşımıza çıkan lisans meselesini de kökten çözüme kavuşturacağız. Bu projenin icrasında görev alan herkese teşekkür ediyorum. Mayıs ayında iki adet yeni Altay tankı testlerini gerçekleştirmek üzere ordumuza ve güç grubuna teslim ediyorum. Altay'ın testlerini tamamladıktan sonra iki bin yirmi beşten itibaren seri üretime başlıyoruz. Arifiye tesislerimizde Altuğ sekiz çarpı sekiz zırhlı personel taşıyıcıların üretimi, Leopard iki A dört tanklarının modernizasyonu, farklı motor ve transmisyonların yatırımları da devam ediyor ifadelerini kullandı.